Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye ile ilgili tehlikeli hamle. Yunan duyurdu. Değerli izleyenler, Yunanistan'la ABD geçtiğimiz yıl yaptıkları 5 yıllık savunma anlaşması gereğince Batı Trakya'daki Dedeağaç Limanı'na yüzlerce zırhlı araç, tank ve binlerce askeri personel yerleştirilmişti. Yunan medyasının duyurduğu habere göre, ABD'nin Teksas eyaleti Fort Hood bölgesindeki saldırı helikopterleri ağırlıklı olan 1. Ordu Havacılık Tugayı'nın Kasım ayı içerisinde Dedeağaç Limanı'na konuşlandırılacağı açıklandı. Haberde ayrıca Türkiye sınırına yakın İskeçe ilinde Yunan ve Amerikan Kara Kuvvetleri'nin mürettebatları arasında Kayalar Köyü'ndeki atış eğitim tatbikat alanında Hellenic Tank Challenge adı verilen tank mürettebatı yarışması yapılacağı belirtildi. ABD 1. Piyade Tümeni ve Yunanistan 1. Ordu Havacılık Üst Düzey Komutanları, Yunan Ordusu ve ABD Bölge Destek Grubu temsilcileriyle geçtiğimiz günlerde Stefano Vecchio'da bir araya geldi. Yunanistan'daki ABD Bölgesi Destek Ekibi'nin başkanı Brandon Marsh, MDCA özellikle Stefano Vecchio'da ve Dedeağaç'tan ABD ve Yunanistan'ın saldırı helikopterlerini karşılıklı kullanım için iki önemli konum olduğunu ileri sürdükleri belirtildi. Aynı anlaşma gereğince Amerika Birleşik Devletleri'nin Dedeağaç Limanı'nda sürekli olarak 600 kişilik askeri personelini konuşlandırılacağı belirtildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşçakalın.